Oğlunuz için kayıp başvurusu yapın. Ondan sonra arkadaşlarımız, ekiplerimiz de takipteler. Evinizde tünel mi var, tünel mi yok hepsini takip edeceğiz. Ekiplerimiz oraya geliyor. Her şeyi yakından takip edeceğiz. Cezaevi firarisi oğlunuz için eve tünel açtınız mı?
Tamam. Yalnız Satılmış Bey bundan ablacığım sana bir şey.
Ezgi'yi şu anda o tünelde mi saklıyorsunuz, oralarda mı saklıyorsunuz, evin gizli bölmelerinde mi saklıyorsunuz? Hepsine bakacağız, ekiplerimizle bakacağız. Madem içiniz rahat açarsınız kapıları. Ekiplerimiz de takip eder. Bu arada 15 yaşında bir kız çocuğu kaçırılmış durumda. Ezgi kaçırılmış durumda. Daha da vahim bir iddiada satılmış beyin iddiası. O da Yağmur'un da cinsel istismara uğradığı bugün itibariyle Ezgi'nin sınıf arkadaşının, yakın arkadaşının. Şimdi bir diğer meseleye geçeceğiz. Yarın devam edeceğiz bu konuya. Ayfer Mum eşi ve eşinin sevgilisiyle yüzleşmek istiyor. Çok acayip şeyler yaşamış. Bir bakalım, ondan sonra Ayfer Hanım'la konuşalım.
Siz de susmayın, bize ulaşın. İhbar hatlarımız 0544 221 11 11, 0212 413 51 00. Ayfer Mum 38 yaşında, iki çocuk annesi. Çok mutlu bir evliliği vardı. Ta ki 2 yıl öncesine kadar.
Hocam bu kadından sonra bana şiddet uygulamaya başladı. Çatal ters bile dönse sürekli ters konuşup ters davranıyordu.
O kadın kim?
Defalarca bu kadını uyardım. Defalarca aradım. Defalarca. Ama nafile. Hep inkar. Hep inkar.
Yuvasını o kadın için mi yıkmak istiyor?
Bu kadın benim eşimin beynini yıkadı. Benimle boşanmak istiyor. Sırf bu kadına vatandaşlık verebilmek için. Ama artık yuva diye bir şey kalmadı. Ben sadece bu kadının buradan sınır dışı edilmesini istiyorum.
Yuvasını yıkan kadınla ve kocasıyla yüzleşmek istiyor. Az sonra.
Ben.
Evet, şimdi önce Ayfer Mum'un hikayesini bir dinleyeceğiz. Bakalım nasıl tanıştınız Suphi Bey'le. Çok da büyük bir aşk hikayesi değil mi?
Evet.
Peşinizden koşuyor uzunca bir süre.
Evet, çok çok uzun peşimden koştu. Yani yüzüklerle falan koştu. Aramızda ya, anlatamayacağım büyük aşk yaşadık. Sonrasında evlendik. 2 tane çocuğumuz oldu. Yani hani her ailenin olduğu gibi kavgalarımız, tartışmalarımız mutlaka oldu. Hani olmadı desek yalan olur.
Bu arada aranızda yaş farkı da var değil mi?
Tabii ki 20 yaş var. Ve ben 20 yaşındayken o 40 yaşındaydı. Ben evlendim.
Yani sizin hem peşinizden koşuyor büyük bir aşkla hem de siz onu birazcık da babanızın yerine mi koyuyorsunuz?
Evet. Evet. Babamla da çok çakıştığım olaylar olduğu için evden ayrıldım ve kaçarak.
Hı.
Zaten evlendim.
Hı hı.
Ama çok sevdim eşimi. Eşimi çok severek evlendim. Her ailede olduğu gibi tantana, kavga, her şey olabiliyor yani tabii ki bildiğiniz gibi. Ama çok seviyorduk birbirimizi. Son dönemlerde zaten hani maddi sıkıntılardan dolayı İstanbul'a gelmişti çalışmak için. Tam 2,5-3 sene oluyor. Annemin vefatıydı, kendi annesinin de vefatıydı. Benim annemin vefatının 52'siydi işte. İlk tam mesaj yakaladığımda. Ama hep bu inkar.
Bir dakika, şimdi yavaş yavaş gidelim. Şimdi siz normalde nerede yaşıyorsunuz?
Mersin'de yaşıyorum.
Mersin'de yaşıyorsunuz.
Yaşıyordum.
Fakat maddi sıkıntılardan dolayı eşiniz İstanbul'a mı geliyor çalışmaya?
Evet, çalışmaya geldi. Burada işe girdi.
Ne zaman?
2019.
Evliliğinizin kaçıncı yılıydı yani? Siz 2009 yılında evlendiniz değil mi?
12. Tabii 12.
10. yılında falan maddi sıkıntılar yaşıyorsunuz ve çalışmak üzere İstanbul'a geliyor.
Evet.
Tamam, sonra
Sonrasında maddi sıkıntılar yaşarken işte burada çalışmaya başladı. Ben Mersin'deyim.
bu arada siz ve çocuklar Mersin'de kaldınız.
Evet, Mersin'deyiz.
Tamam.
Biz Mersin'deyiz ama hani ben, eşim beni her gün arıyor. Ama hani bunları yakıştıramıyorum. Hani böyle bir şey yapacağım. Çünkü aramızda böyle bir şey yok. Hani seviyoruz birbirimizi.
O her gün aramalarında nasıl konuşuyor sizinle?
İyiydik, bir şey yoktu. Ama son dönemlerde annemin vefatı zaten 20 gün sonra kendi annesinin vefatından sonra konuşmalar değişti. Yani soğukluk başladı. Ama ben yine hissetmiyordum. Hani uzaklık var ya arada. Diyordum ki hep hani uzağız, o yüzden tolere ediyordum. Sonrasında işte annemin 52'siydi. Oğluma yolladığı 2019, 2019, 2020'ye girecek 2019.
Bu ne zaman? 2019 yılı mı gene? Yani İstanbul'a geldi. Hı hı. Annenizin cenazesine geldi mi?
Yok, gelmedi.
Orada mesela bir dikkatinizi çekmedi mi gariplik?
Aslında orada evet düşündüm yani annemi de severdi. Annem kendisini çok severdi. Düşündüm ama gelmedi. Sonrasında annemin 52'si günüydü. 52'sinde mesaj oğlumun telefonunda. Messenger indirdim, oğluma telefon yollamıştı daha önce. O telefonda Messenger'da yazışmalar dökülüyor patır patır. İşte Bakırköy'deyim, ara. İşte karın ben net kararlar aldım. Sadece aklımda kalan bunlar. Daha çok yazışma vardı. Ama yine konduramadım. Yine bağırdı, eşime bunları anlattım, bağırdı, küfürler falan filan. 2 tane çocuğum var.
Siz bir dakika bunları şimdi eşiniz oğlunuza telefon mu yollamış?
Ha, evet, daha önceki eski telefonunu oğluma yollamıştı kullansın diye.
Eski telefonu ve siz onu açar açar açmaz patır patır mesajlaşmaları dökülüyor.
Evet, patır patır mesajlar döküldü.
Ne yazmış o mesajlarda?
Ve ben bu kadına yazıyorum.
Neler yazıyor?
Karın ben net kararlar aldın mı gibi. İşte karın veya ben işte net kararlar aldın mı, boşanacak mısın? Ya beni ayırmaya çalışıyor. Bütün kadının amacı buydu. Buraya kadar yani, bu zamana kadar.
Nasıl tanışmışlar?
Nasıl tanıştıklarını bilmiyorum. Yalnız eşimin restoran işletiyordu burada.
Nerede?
Bir Arap aileyle iş yapıyorlar. Zaten onun yanında işe başladı buraya gelip.
Hı hı.
İlk öncesinde başka bir yerde çalışırken iyiydik eşimle. Görüntülü arıyordu
Hı.
Restoranda.
Aynı restoranda mı çalışıyorlar onunla?
Kadının resmini de ha? Kadın resmini zaten vermiştim. Aynı restoranda çalışıyorlar ama kadın evli deniyor yani. Evli deniyor, bilemiyorum.
Hı hı.
Sonrasında nasıl oluyorsa bu kadın, ben bu kadına ulaşıyorum. Uyarıyorum, defalarca uyarıyorum. Ama kadın hep inkar ediyor. Sürekli inkar.
Ben senin kocanla değilim mi diyor.
Yok, ben evliyim, ben senin kocanla değil. Ve nasıl?
Siz kadına nasıl ulaştınız?
Telefon numarası
Ha.
eşimin telefonunda daha önce geliyor yani, böyle bayramlarda falan geliyordu çocukları görmeye ya, telefondan almıştım numarayı.
Orada vardı. Ha. Ha.
O şekilde aradım, defalarca aradım kadını. Zaten Mersin'den İstanbul'a taşınmayı, Bakırköy'de oturmayı da biz çok direttik eşime ve taşındık.
Peki bu arada siz eşinize söylediniz mi? Yani ben bu kadını aradım, bu kadınla konuştum.
Tabii tabii kendisi de biliyor. O ben aradıkça benim üstüme yürüyordu zaten. Tabii tabii.
Ha, şiddet başladı.
Tabii ki şiddet başladı.
Siz yüzleşmek istedikçe size şiddet mi uyguluyor?
Evet. Aynen. Aynen.
Çocukların önünde.
Evet. Daha acısı, daha kötüsü yani. Burada anlatamayacağım küfürler ediyor kadın bana. Sürekli.
Ha, kadın mı küfür ediyor?
Oo, kadın ne küfürler ediyor. Kadın ne küfürler ediyor. Ben de artık son dönem bu ses kaydı. Artık kızım telefonla aradı. Kızım telefonla aradıktan sonra ne küfürler ediyor arkamdan, ne planlar dönüyor, ne dolaplar. Beni öldürmeye kadar kaldırmaya çalışıyorlar yani aradan.
Ondan nasıl haberiniz oldu?
Kızım telefonla arıyor. Baba geliyor musun, baba geliyor musun diye sürekli hani arama yapıyor. Orada meşgule alırken telefon açılıyor. Telefon açılırken, şimdi burada konuşamayacağım bu kelimeleri ama kadın benim arkamdan yağdırıyor. Bir küfürler, bir konuşmalar. Ya ben bu kadının buradan sınır dışı edilmesini istiyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum.
Şimdi tamam, ne istediğinizi anladım ama
Yani ben o konuşmaları size anlatamam. Yani o kadar dayandım, dayandım, dayandım. Artık dedim ki yani dünkü bazı olaylar da oldu.
siz anlatın. Biz buradan yani yayınlayamayacağımız şeyleri zaten yayınlamayız, bipleriz falan. Ama siz anlatın yani ne
Ya ona para harcayacaksın. 2000 lira vermediysen ben bir şey bilmiyorum diyor. Onu yollayacağım Karacahisar'daki eve, işte orada kalacak. Oradakiler yüzüne bakmayacak. Onu oradan atacaklar diyor. O sokakta kalacak diyor. Yani benim sokağa düşmemi istiyor. Benim eşim bunu istiyor. Ve 14 senem verdiğim eşim. Her şeyi bıraktım. Sonraki şeylerde öpmek için yalvarıyor kadına. Ve kadın bana diyor ki hala aramızda bir şey yok. Bu ben değilim diyor. İşin enteresan yanına bakar mısınız? Ve ben İstanbul'da geldiğim ilk...
öpmek için yalvarıyor dediğiniz mesajda mı?
Evet, inerken hayır hayır ses kaydında tabii duyuyorum.
Ha, siz duyuyorsunuz.
Gel buraya dedim sana diyor. Çekiştiriyor böyle. Ve ben bunları günlerdir artık ne yapacağım? Artık geldim yani.
Buraya geldiniz. Peki öldürme planından nasıl haberiniz oldu siz öyle?
Yapacak bir şey kalmadı. Kocam sürekli zaten beni öldüreceğinden falan şey yapıyor. İşte onların da beni öldüreceğini falan söylüyor. İşte onlar beni öldürecekmiş. Nasıl öldüreceklermiş göreyim ben. Sürekli kadın bana diyor ki videom var. Onu da merak ediyorum. Ben kocamı aldatmışım. Benim videom varmış. Getirsinler buyursunlar.
Ha, siz kocanızı mı aldatmışsınız?
Evet evet. Evet kadın bana bunu da söylüyor. Ben buradayım. Getirsinler buyursunlar. Ben kocamı aldatmışım. Ben kocama böyle bir şey olsa benim burada ne işim var?
Aldattınız mı?
Benim kocamın arkasında ne işim var?
Peki bu öldürme planlarını falan filan yüzüne vurdunuz mu kocanızın?
Evet. Bu o kadar şey ki yani.
Ne yaptı o zaman? Şiddetin dozunu arttırmıştır. Ne yapacak?
Evet evet küfürleri ölmüş anama. Ben onun ölmüş anasına bile küfrediyorum. Gitmiyor. İşte ne diyor? Sülalesine küfrediyorum. Yüzsüz diyor kadın bana. Ben buradan sesleniyorum. Ben mi yüzsüzüm? Benim nikahlı kocamı alan mı yüzsüz yoksa ben mi yüzsüzüm? Ben iki tane çocuğum, benim iki tane çocuğum var. Ona harcadığı paraya kadar kadın hesap soruyor.
Ha,